Selam canlar, Newostt kanalının yeni bir videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün Devour'u ikinci kez oynayacağız. Bir öncekinde lose almıştık. Bu sefer win almayı oynayacağız. Ekipte Meto'nun yerine Göko kardeşimi aldık. Daha kıyıcı olduğunu iddia ediyor. <laughs> Hazırsanız en serisinden videoya geçelim. Hepinize şimdiden iyi seyirler.
Ananı avradını. Tırstım mı ben gene?
Önce şu dışarıdaki samanları, benzin bidonlarını toplayıp şuraya götürelim kardeş.
Götürün.
Ya çık ben gireyim Salih abi, bu kadar korkmayın ya.
Git git şöyle dümdüz git. Koş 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 koş.
Selamünaleyküm, gördüm karıyı. Çık lan.
Aa keçi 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 bırak bıraktım.
Yakalayın, koy yere, onu yakalayın ama yakmayın. Bek, bir keçi daha bulalım, bekleyin.
Tamam. Sinirlenince çok hızlı koşuyor ya bu manyak.
Ha, sinirlenince aşırı hızlı koşuyor. O yüzden mesela son dört keçiyi bir bulmamız lazım hacı.
Tam girelim eve.
Keçi.
Bekleyin.
Neredesin keçi?
Neredesin Utku ya? Takip etsene beni Utku. Arkamda mısın? Neredesin?
Ben Gökhan'ın yanındayım.
Oğlum hepiniz nereye gittiniz?
Gelin oğlum gel gel. Ha abi gel. Şurada keçi var sanırım. Gelsene abi benimle. Bak duvarı delmiş burayı. Şurada.
Duvarı nerede?
Aa pil var bir dakika. Şu kapı.
Yukarıda mı la bu ibne?
Dur ben şu arka kapıyı da açayım. Aha kütüphane burası lan, neredesiniz? Açın şu kütüphaneyi.
Abi korktum ya.
Geldim, neredesin Salih abi?
Kütüphane açtınız mı?
Oğlum ben iki kelin arasında kaldım.
Kütüphane.
Neredesin? Piç. Heh.
Ha geldim, kütüphane nere?
Gel. Aa, burası, aç kütüphaneyi. Burada keçi var bir tane.
Açıyorum.
Alın bu keçiyi.
Aha.
Aha.
Al, alıyorum.
Al.
Lan.
Aa.
Üst katta gel. Kütüphane anahtarına hala ihtiyacımız var. Üst katı da açacağım.
Burayı da delmiş.
Ya bu delikler evde var kanka. Keçiler delmiyor ya.
Aynen.
Gel şurayı da aç lan Gökdeniz.
Bu önümüzde oluyordu burada sanırım.
Gökdeniz çık.
Çıktım.
Ha
Rajvi.
Bir şeyler var.
buralar
Buralarda bir şeyler var.
Ağlama sesi var.
Buralarda bir şeyler var. Kur'an çarpsın, burada bir şey var.
var var. Ha hatırladım.
Aa, aa keçi. İki de. Aa, yerde bir şey var lan.
Lan neredesin?
Ne var?
Keçidir keçi.
Keçi değilse hala bir Kur'an çarpsın cin amına koyayım.
Sağ tık yap, sağ tık yap.
Tamam ona sağ tık, sakın yakalanma. Sağ tıkla yak onu maviyle.
Nasıl lan?
Lan üstüne sağ tıka basılı.
Saat kafası.
Yan lan pezevenk. Ben bir üst kata çıktım. Aha burada.
Lan oğlum dur dur, hemen ne çıkıyor?
Ne haber lan yavşak? Salih abi karı burada. Kur'an çarpsın.
Neredesin Utku?
Üst kata gel.
Utku nereye gidiyorsun?
Lan elinde keçi
Ya
Ha.
Üst kata gel, karı burada.
var.
Gelin üst kata gelin bir. Bakayım ben de. Neredesin Gökdeniz? Oğlum tek başımayım bak. Gelin.
Benzin buldum.
Salih abi karı böyle boynunu boynunu bir şeyler yapıyor.
Evet. Ya abi gelin gelin yukarıda. <chuckles> Bakalım zaten bir şey yapmıyor bu şeyde.
daha yakmadık ya.
Neredesin? Aha.
Heh, maviyle yak onu.
Amını yardım.
Bak buna mavi tutunca bu da...
Yakma.
Oğlum bu ama bak üstümüze geliyor.
Evet.
Bu bizi tutar ha. Üstümüze gelince de tutuyor.
Evet.
Harbi tutar. Göko'yu salalım.
Yürürse gelir.
Abi Göko'yu sal.
Ananı s**, ne yaptınız?
Ne yaptınız oğlum?
Ne yaptın?
Ne yaptınız?
Sağ tık niye tuttunuz?
Çıldırdı. Kur'an'ıma çak, karı çıldırdı.
Kimi tuttu? Kimi tuttu?
Oğlum s**erim bu çocuğu.
Kovalıyor mu? Tuttu mu seni Gökdeniz?
Lan beni tuttu, beni tuttu, beni tuttu, beni tuttu. Bırak anasını.
Tamam tamam. Gerizekalıyı götürüyor önümde.
Ha.
Bırak anasını s**eyim, bırak, bırak.
Bu malın elinde keçi yoktu değil mi?
Bırak bırak Allah için beni bırak karı.
Beyler iki keçiden fazla bulamıyoruz ilk etapta ya.
Allah için beni bırak.
Bence gidip şu keçileri yakalım.
Ya abi sa-
Oğlum ben öldüm mü ama?
Gökdeniz'i kaldıralım. Gelin gelin Gökdeniz'i kaldıralım.
ben bir şey diyeyim mi? Sağ tık yaptığımız için o öyle yaptı.
Gelin neredesiniz? Gökdeniz'i kaldıralım medkitimizi alıp.
Keç... Lan oğlum
Karı
Dur beni kaldır.
bu eline pil alan mal kim?
Ha ben miyim o?
Keçiyi bırakmışsın.
Bende keçi yoktu ki zaten.
Lan iki
benim
Salih abi
keçimiz...
elimde.
aşağı ata gelsene. Benim adam can çekişiyor.
Keç... Dur bir şey olmaz. Keçi ki... Sende miydi Gökdeniz keçi?
Yok bende değil de bende değil
Buradaydı.
Lan iki keçimiz
de.
Bu da hala.
vardı ya.
Abi gittiniz karıya sağ tık yaptınız ya.
Hayır. Birini koymuştuk. Şimdi diğeri şimdi Utku'da. A- Medkit nerede var Gökdeniz?
Göko'yu kaptı.
Bir baksana map'e.
Map'e nasıl bakabiliyorum? Ben sürünüyor oğlum bu adam yürüyemiyor bile lan.
Önünde bir yerde gözüküyor orada şey arkasından.
Ortak banyo anahtarı. Ben anahtar kovalıyorum. Kerim sizi ya.
Beni kaldırsana Salih abi ayıp ediyorsunuz ha.
Değil. Aa
Aha
Dur elimde.
medkit
medkit al.
Tamam.
aldım ben pili bırakıp. Pili alsın bir taksın.
Abi yakmaya başlayalım yoksa artıyor. Bence bunun süresi var abi.
Hayır bekleyin bekleyin.
Şeyle alakası yok.
Hayır o adamla dalga geçiyoruz. Bir zahmet tutsun.
Sağ tık yapıyoruz adama. Altta. Altta
Işığa gel. Işığa gel.
Gel oğlum ben bunun başındayım gelin. Zaten biz seni görebiliyoruz bayılınca oğlum.
Dur.
Şunu kaldırak gidek o iki keçiyi yakak, bu çocuğu bizim arkadaşımızı baydı.
Ha.
Koşun.
Gel gel evet.
Koşun bunun anasını belli.
O kar, o karıyı, o karıyı sikeceğim Salih abi şimdi.
Gelin benimle.
Aa,
Gelin benimle arka odadan
O karı,
o da bizi
çıkalım. Yanlış yere geldik.
o karıyı sikeceğim.
Neyse gel.
burada bir yerde pusuyor da bir daha.
dışarıda gibi abi, dışarıda gibi.
<chuckles> Büyük ihtimal yani.
Işığımız yanıp sönünce kaçarız oğlum.
Ee dışarıdaydı, benim dışarıda, benim dışarıdaydı.
Zaten ilk etapta fazla peşlemiyor.
Dışarıdaydı Salih abi, benim dışarıda bıraktı orada.
Abi etap değil bu süreyle bak adam kaptı direkt.
Yakınca bunun canı mı gidiyor mesela?
Yakın bunu.
Ben yaktım bunu kardeş.
Sinirleniyor.
Bak şimdi. Dinle.
Geliyor abi. Yakın bunu da yak yak.
Yak yak.
Yak lan yak.
Gelmez oğlum buraya.
Abi gelirse var ya.
Ha ne oldu lan ibiş.
Kahpe seni. Sen nasıl bizim arkadaşımızı bayarsın lan?
Sese bak. Ay şeydeydi.
Can çek.
Bodrum'da pusuyordu bu ilk başta.
Can çat.
Bodrum'da pusuyordu.
Göko'yu salalım önden. Ben medkit alıyorum.
Ben giderim önden.
Bekle bekle bekle.
Ne?
Eline bir saman al. Gökdeniz mal mal öyle gitme. Kit alma oğlum.
Gökdeniz sen saman al ben
Seni yakalarsa kitin düşer.
Aldım. Aldım Salih abi.
nasıl düşer? Birimiz de olsun abi.
Tamam Utku geride oynasın.
Ben samanı aldım Salih abi gel.
Geride oyna o zaman Utku. En geride oyna.
Ben saman.
Bekleyin bakalım şeye bakalım. Ee, girişten baksak şey olur mu uzaktan?
Ya girişi geç gel.
Tamam bak ya yedin sen.
Direkt
Yemedin mi?
Ya yok.
Gökdeniz bu sefer önden gitsin.
Samanı aldım.
Git kardeşim.
Gidiyoruz mu Salih abi üst kata?
Evet.
Gökdeniz gitsene.
Vallahi ses, sesler geliyor ama.
Gittiğin peşindeyiz.
Bir şey, bir şey var lan gidemiyorum.
Lan mal tuttu seni tuttu.
Gidemiyorum lan.
Yakıyorum yakıyorum.
Aa öldün sen.
Yaktım. Enayi yere bakmadan gidiyor.
Yak o pezevengi yak.
Şu katı bir daha gezelim oğlum.
Üst kata çıkıyorum ha Salih abi.
Hemen üst kata çıkmayın ya.
Ya üst katta vardı Salih abi bir şeyler eminim.
Neredesiniz?
Yerde bir yerde bir şey var bak. Ses geliyor.
Aha.
Evet evet.
Yan oğlum yan.
Burada da var. Yan lan piç kurusu beni mi tutacaksın?
Geliyor.
İyice bakın bak, iki keçi yaktık.
Dışarıda sen. Dışarıda abi.
Ney?
Aa geldi, kapıdan geldi.
Ananı
Ananı s**eyim, beni yakalayacak. Ananı s**eyim, beni yakalayacak.
neyse. Abi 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 onun ananı sikeyim.
Kimi yakaladı önümü göremiyorum. Önümü
Ananı götünü sikeyim. Ananı bacını sikeyim. Piç kurusu.
Tuttu tuttu tuttu, Ege'yi tuttu, Ege'yi tuttu.
Lan lan neredesiniz Salih abi?
Terledim ya. Bodrum'a bıraktı benim başımda. Sakinledi bu. Bunu kaldırabiliriz. Gel Ege. Bu şu an sakin. Birini tutunca sakinliyor.
Of, kalp krizi geçiriyordum abi. <laughs>
Bodrum'a gelin. Bodrum'a gelin.
Bir şey diyeyim mi? Bu bölüm iyice zorlaştı.
Bodrum'da pusuyor şu an, dolaşıyor.
Utku siktir git Bodrum'a, onu kaldır. Biz keçi arayak çabuk. Gökdeniz.
Abi yok, yanımda yanımda. Anam.
Gel Gökdeniz, biz keçi arayak.
Abi hayır, şeyde aşağıda hala Bodrum'da bakın beni kal.
Aşağıda lan, Bodrum'da o, Bodrum'da sen git.
Aynen abi.
Ya oğlum karı mısın oğlum ya?
Lan oğlum.
Hala Bodrum'da oğlum. A- Bodrum'da şeyde.
Ya ver bana ben kaldırırım. Ver medkit'i hadi at yere.
Gel beraber gidelim gel.
Yok ver bana medkit'i.
Lan tek kişi gitsin, zamanımız gidiyor ya.
Al al.
Ver med.
Bodrum'da bak. Çıkıyor. Bodrum'da şu an yavaş yavaş yürüyor. Aynen durdu, bir sakinleşti bu.
Lan diyorum ya, birini tutunca bir sakinliyor. O sıra kaldırabilirdik. Şu an sakinliği geçmiş olabilir.
Hala Bodrum'da, direkt önümde şu an. Tam önümde. Kaçmıyorum bilerek infosunu alayım diye.
<laughs>
Önünde mi şu anda karı?
Çocuk tam Valorantçı ya.
Tam önümde lan, bakıyorum şu an ona.
Peşimde misin lan?
Ben de görüyorum seni kaldıracağım.
Gel.
Gelsene ben buraya.
Ya dışarı çık aç. Koş koş dışarı. Bir daha kaparsa
Nasıl kaldırıyorum?
Oğlum bu
bacısını sikerim.
Nasıl kaldırıyor?
televizyon odası neredeydi ya?
E'ye basılı tut gel.
Ha.
Abi birinci katı hiç gezmedik ki.
Ya başka kattan girek Gökdeniz gel. Ananı kapıda bekliyor.
Geliyor mu?
İlk solda, sakın girme buradan.
Ya gel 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 benimle.
Lan üstüne gitmeyin şu karının ya. Bayılıp duracağınız, medkit buluyoruz.
Gitmiyor Salih abi ben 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 bastım. Ben bastım üst kata gidiyorum. Geliyor mu kanka?
Salih abi sanki bize geliyor abi.
Bodrum'da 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 hala Bodrum'da
Yok oğlum. Ya Bodrum'da kardeşim ya.
Biz hala keçi bulamadık bu arada.
yavaş yavaş yürüyor.
Aa gelin bize en üst kata gidelim kanka gel gel Bodrum'da o.
Bahçededir büyük ihtimal abi şu an keçi.
Bizim en üst kata gitmemiz lazım Salih abi.
Geldik biz de de.
En üst katta da ne işin var?
Keçi meçi alak Salih abi.
Abi burada burada.
Nerede?
Evet,
Hala mı
Oğlum şu an
evet.
Bodrum'da?
Birinci katta galiba.
Yok oğlum burada kimse.
lan şu an Bodrum'da. Aa Salih abi. Kafes var.
Açma açma açma. Hayır biliyoruz da açma bu şey anahtarı lazım.
Lan üst katta var da açamıyorsun onu, açamıyorsun. Üst kat ada- anahtarı gerekli ona.
Salih abi.
Ananı avradını Utku'ymuş, korktum.
Oğlum ben şu an deli gibi
Geldi
Keçi yok ya kardeş.
keçi arıyorum. Beni pek meşgul etmeyin.
sandım.
Ben de arıyorum bu arada Salih abi.
Abi birlikte üçümüz birlikte dolaşalım.
Biz
Bak ben sizi e, kurtarayım diye şey flash açtım. Ha, sattınız beni. Ben beni tuttu piç kurusu.
Ki kilerin anahtarını buldum.
kanka flash'ı sinirlenince açamıyorum.
Bodrum'da değilse hala gelirim.
Medkit var, medkit var, medkit var.
Şu an gerek yok.
Medkit var.
Keçi bulalım. Ben kilere iniyorum keçi bulmaya. Şey en alta iniyorum.
Ben, abi bence sen bahçeye gidelim ikimiz.
Bunlar açılıyor mu?
Oğlum şu televizyon odası neredeydi Gökdeniz?
Devam oğlum.
Demin sen gittin oraya. Bana televizyon odasından anahtarı da bende.
Göstereyim mi Salih abi? Gel.
Ne?
Gel gidelim senle biz.
Utku
Neredesin sen?
Aa,
burada vardı.
Gel gel, arkandayım ben.
burada.
Arkandayım.
Aşağı kata inmemiz lazım. İlk kattaydı sana.
Bu ne lan?
Neredesin? La alttan bir yerden ses geldi ya da bir yakından.
He. Buraya baktık, üstte bir şey yok ya. Üste çıkmayak.
Aşağıya nasıl ineceğiz?
Gel gel, aa buradaymış, gel.
Sanırım alt katımızda bu arada bağırdı daha demin.
Ya bir şey olmaz gel ya ben giderim.
Ana kim burada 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 çık geri.
Salih abi bir aşağı kata in tam buraya gitmememiz lazım. Gel.
Kilerin anahtarı da bende. Tamam dur, şu kilerde keçi vardır.
Ah yan lan.
Şu, bu bura Bodrum mu?
Aynen.
Aa Bodrum'da değil. Birinci katta Salih abi.
Keçi var burada.
Televizyon
Alın bu keçiyi.
Aha keçi.
Al, alamıyorum.
Alınmıyor.
Ha seninkine gidiyor çünkü.
Salih abi sen benimle.
Ha al.
Aldım.
Gel Gökdeniz neredesin?
Aldım.
Siz onu yakmayın ama.
Gel.
Bekleyin biz bir keçi daha bulak.
Arkandayım gel. Gel Salih abi benimle. Ben özel yoldan götüreceğim ha.
Ben şeye koyuyorum bunu. Gel, benle gelsenize biriniz Utku.
Arka kapıyı da açtım. Buradan da girebiliriz.
Utku Utku benle gel.
Ege benle gel bahçeye gidelim.
Aa buraydı herhalde.
Bekle bekle bunu şeye koyacağım. Şu, şeye,
Gel.
Aynen bura bura.
Açtım. Burada da vardır keçi.
yakma yerine koyayım mı bunu?
Aha var.
Aa var var Salih abi dur.
Kalsın.
Al oğlum onu da.
Aldınız mı siz keçi abi?
Bir keçi daha aldık biz.
Tamam al şey. Gel gel Ege.
Tamam bekleyelim bekleyelim Utku.
Alıyorum
Gel.
Bekleyin, yakmayın hemen.
aldım.
Ben şuradan bir medkit bulacağım.
Bek bekleyek.
Bekleyin bir.
Yakmayacağız. Benle gel keçi bulacağız.
İki tane bulunmuyor mu oğlum işte bir etapta öyle
Oğlum ve iki
Hayır.
demedim mi?
tane ileride üç tane dört tane bulamıyor, bulabiliyor. İlk başlarda ikişer tane.
E o zaman bekleyelim biz burada sizi ya.
Biz bir bakalım mı bahçeye?
Mekana götürek gel.
Yoktur ki. Ba şeyde yukarıya açmamız lazım bak.
Ege sen de bakmamak için.
Ya oğlum ne ra yedirdiniz bana zaten. Kaçacağım artık sizi beklemeyeceğim.
Lan lan kaçıyor.
Kurtarınca
Kaçıyor. Ben bunun içine nasıl atacağım?
lan kaç. Ha.
Lan yaktınız mı?
Sen niye bıraktın oğlum keçiyi?
Lan evin içindeyim. Niye yaktınız?
<laughs> Salih abi.
<laughs>
Salih abi çekti.
At E bas E bas göster.
Üf, ya çocuk yapmayın dedim ama size değil mi ben?
<laughs>
Bir tane daha yaktılar abi.
Abi iki tane olunca yak demedin mi?
Salih abi. Utku, Utku vallahi seni ateşe verdi söyleyeyim.
Ya dedim bak yanımda şimdi beni alacak.
Medkitimiz var abi sakin.
Var da bir dedim medkit bulayım geleyim öyle yakalım dedim.
Abi
Bir git de bak.
Seni
ben şey zannettim.
Gökdeniz Bodrum'da bak bence bu.
koruyacağım Salih abi. Bakalım mı gel. Gel bir shoulder pick atar.
Bekle bekle bekle. Shoulder atılmıyor abi.
Bu çocuğu.
Sana.
Ha, Gökdeniz'i yaktı, ben gidiyorum keçi arayacağım.
E dedim sana ben. <chuckles> Bize geliyor. Kaç, pusalım Utku biz burada. <chuckles>
Gel Gökdeniz'e gidelim.
Lan şu, şu shoulder pick atarken aldı şerefsizin çocuğu ya.
Dedim ben sana abi yapıyor yapıyor dedim sana. Buralara gelince o oralarda pusu atıyor.
Ya Utku'nun kafasına sıçayım Salih abi. İki tane birden yaktı. Kadın dellendi dellendi Kur'an'ıma.
Abi ben <laughs>
Size yakmayın dedim ama.
E dedi
Gel Ege.
Beni, beni kaldırsana ha beni kaldır.
ya doğru.
Ege gel Gökdeniz'e gidelim.
Şu an bahçede.
Bekle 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 bekle.
Şu an bahçede.
Bah bahçede mi?
Gökdeniz sen bahçede misin?
Üç kişi birlikte gidelim ya.
Ben de bak.
Tek tek gitmeyelim bekle.
Ben gidiyorum.
Korkaklar Allah için gelmesin yanıma.
Aa, bahçede mi hala? Bahçede mi? Ona göre.
Kaan gidiyor bir yerlere. Gidiyor gidiyor. Ama daha bahçede gibi bir şey yani. Ben içeri kaçıyorum Kaan gel ya.
Ben ışığı kapattım görmesin diye.
Nereye
Gel lan gel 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 gel. Gelsene de ben almaya beyler.
geldik de.
Biz önündeyiz bu malın da Lito'dan önce geldik.
Kab kıpırdama kıpırdama.
Tamam.
Kaldır. Heh.
Git.
Sara bu karının ağzına sıçacağım ben. İkidir ben tutuyor ha.
Işık aç Gökdeniz ışık aç.
Abi bir şey mi? Biz dün nerede bulduk şu anahtarı?
Hep değişiyor
Ben medkit var.
Ahmet git aldım.
kanka.
Al al medkit var.
Yukarı ne değişiyor mu?
Ben sağlıkçı olayım abi.
<laughs> Sağlıkçı olayım diye.
Medkitleri topluyor. Aa televizyon odası.
Ya
Açtık orada da keçi
Ee,
buraya da geldik buradan bir tane keçi aldık Salih abi buradan zaten bir tane.
yok. Ben
Aa saman mı alayım medkit mi?
ki.
oğlum bir kere çık.
Aa ben saman almadım lan. Bana saman var mı?
Gel gel şurada var gel.
Nerede?
Medkit biriktirmemiz lazım bizim biraz daha.
Aynen.
Bit bitiyor çünkü.
Siz bekleyin dedim. Gittiniz mal gibi.
Ya Salih abi gitme değil ya. Gel, ne yapalım?
Kodumun şeytanı geber beni yak tutuyor.
Salih abi nereye gidelim?
No.
Üst kata gidelim mi?
Ben bir üst kattayım. Keçi arıyorum da bulamadım ki.
Defol git lan.
Dışarıda geliyor geliyor geliyor.
Dışarıda. Kur'an çarpsın geri. <laughs> Takıldım. Takıldım.
Bas onu mavile mavile düşme.
Salih abi neredesin?
Üst kata çıktım beyler, yardım.
Ben bir üst kattayım
Ben,
Pustum ben.
oğlum.
Ben en üst kata
Neredesiniz?
Arkandayım
ben en
kaçıyorum
ben enayi, en
üstteyim.
Salih abi.
üstte niye çıkıyor?
En üstü nasıl açacağız burayı? Tavan arası kafesi.
Oğlum bunun anahtarı bir odadadır ama biz şu an o odayı da bulamadık.
Acaba televizyon odasında mı anahtarı?
Baksana biz baktık oraya da hiç anahtara bakmadık ya.
Olsa görürüz.
Ben pustum şu an bir yere. Buradan çıkarsam büyük ihtimal daha yedim, yakındı çünkü bana. Aa, önümde biri. Ah.
Gökdeniz yine mi düştü?
Yo.
Abi ben buraya saklanmıştım siz yoksunuz diye.
Burada medkit var da.
Neredesiniz?
Bende var mı kitabı, alma.
Keçi arıyorum da yok ki.
Abi anahtar arayın ya.
Bizim girmediğimiz oda net var bu arada biz.
Abi gül var. Gül ne işe yarıyor?
Kit var.
Pili alıyorsun bak, aldın.
Oğlum burada çok fazla medkit var la.
Şuraya gelelim.
R'ye basıyorsun kardeşim, fenerine şey yap.
Aa, banyo anahtarı lazım. Banyo anahtarı.
Ya bir dur, R'ye
Aynen banyo var mı?
Banyo anahtarı bendeydi.
bastığında ne oluyor güle?
Nerede banyo?
Gel abi
A
Gel.
gel gel, burada burada burada.
abi güle bastığında
Gel.
Kesin var bak bura.
R'ye ne oluyor?
Net.
Aç Salih abi. Net burada bir şey var. Var.
Aa var var, bıraktım keçi.
Keçi var, alın.
Gel alıyorum keçiyi.
Ben...
Burada bir anahtar var.
Aldım.
Tavan arası kafesini açmaya gidiyorum ben beyler.
Ne var? Gel. Yürü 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 Salih abi yürü gidelim. Ben de geliyorum.
Birlik.
Abi yaprağı yiyeceğiz gibi geliyor da.
Abi tavanda mı sanki?
Elimde elimde saman var Salih abi.
Nerede?
Işığımız yanıp sönerse yakındır. Bak bu etapta buna mavi ışık tutabiliyoruz. Sırasıyla buna mavi ışık tutak bir sen bir ben. Bu biraz yavaşlıyor. O sırada kaçmak için fırsatımız olur.
Salih abi aç şurayı aç.
Açtım da bu hemen gelmiyorlar ya. Yine keçi arayacağız. Öyle gelmiyoruz.
Ana.
Geliyor geliyor, kaçın. Kimi tuttu?
Gene gene beni tuttu. Bu karının bana garazisi var. Senin ben a anam.
Ve ka dışarı kaçalım, bunu yakalım abi bendekini. Önümüzde onu.
Dışarıda bir tane keçi olacak. Bak elinde var.
Gel.
Bekle. Aha burada da keçi var.
Tamam gel gel.
Buldum. Dur dur dur.
Gel buraya gel.
Al abi dışarı çıkalım yakalım.
Anasına kaynamış. Gel. Salih abi şuna ben şamar koyamıyor muyum bir tane ya?
Al onu abi gel.
Koyamıyorum. Hadi dışarı çıkak gel oğlum.
Nerede?
Lan üzerime işedi lan bu.
Dışarı. Nerede buranın çıkışı ya? Abi sen götürsene.
Beni kaldır.
Gel gel gel.
Gökdeniz bana kaç Gökdeniz.
Beni arkandayım arkandayım. Beni kaldır.
Burada.
Dur dur. Ananı bir şey yiyor beni. Ay yiyor mu?
Aa önümüzde önümüzde abi, altımızda, burada burada girişte.
Bahçede bahçede Salih abi aman diyeyim.
Bak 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 burada.
Keçi var lan burada. Alamıyoruz. İkimizin de eli dolu. Gel çıkalım. Girişten çıkalım gel.
Işık hızında yardım Gökdeniz.
Kanka üst katlardaki medkitlerden birer tane alsana.
Abi seni takip ediyorum ama gel şuraya, bahçeye çıkalım gel.
Bahçedeyiz. Oğlum bak girişte keçi vardı.
Kim bu önümüzde?
Elinde saman olan gitsin keçiyi alsın.
Gelin gelin. Ay, var mı samanınız?
Biz yakmaya gidiyoruz.
Bende olması lazım da ama nasıl bakıyorum saman var mı?
Aa şeytan.
Aha burada da
Aa burada da var, burada
Şeytan.
keçi var.
da var. Önümüzde.
Gidin gidin çabuk şey alın.
Aa, herkes saman alsın, bunları yakalıyoruz. Dörtünü aynı anda birlikte yakalım. Dördünü.
Saman yok ki.
Bende de yok, bende de yok.
Hı, nasıl yok? Arayın arayın arayın. Abi gel biz yakalım ya.
Ben yakma dur, ben bir bırakmaya gidiyorum şunu şeyin içine.
Tamam ben de bırakıyorum o zaman tamam.
Ama bir tane bırakabiliyoruz işte. Saman alacağım, o
Bir tane mi?
Karı, karı buradaydı.
bahçedekini de alacağım.
Karı burada bir yerdeydi bu arada söyleyeyim.
Sıkıntı yok da. Şey saman alalım gelin.
Bahçede bir keçi var. Girişte de bir keçi var.
Aynen. Gelin yan yana hep birlikte dört kişi aynı anda yakalım. Alın samanları olmayanlar.
Ben ışık hızında yardım ediyorum, merak etmeyin.
Gelin abi.
O koş Gökdeniz şeydekini al kardeşim. O giriştekini sen al. İçeride de bir tane vardı. Bak şu an bu karıya mavi ışık işliyor bak. Birbirimize kaçması için trade alalım.
Gökdeniz niye basmadı?
Burada bak keçi burada. Gelin basın G'ye biriniz.
Ben, ben bırakayım. Ben bak.
Karı geldi sanırım.
Gel lan gel gel karı. Gel lan keçi.
Ne oluyor bu karıya ya?
Selamünaleyküm.
Şu an üç keçimiz oldu.
Aldım aldım.
Girişteydi.
Gidelim bence şu üçünü yakalım. Gelin.
Hayır abi giriştekini alalım bak. Şey dellenmeden karı bir tane daha alalım yakalım. Kimde yok? Utku sende mi?
Yok, Salih abi de yok.
Bende saman var da.
Tabii. Gel abi o girişteydi şey. Keçi.
Şunu bir yak.
İçeride Salih abi sanırım ha.
Önden gitmeyeyim de.
İçeride. İçeride.
Arkanda lan arkanda.
E, gene beni tuttu.
Abi al keçiyi kaç.
Senin elinde keçi var mıydı?
Vardı.
Vardı. Vardı. Ya Allah belanı vermesin karı gibi.
Burada burada dur, ben o keçiyi alacağım. Tamamdır, o keçiyi alıyorum ben tekrar.
Onu al yakalım o da. Utku.
Abi burada bak, merdivende keçi var.
Oğlum Gökdeniz yakalanmasaydı şu an hepimizde keçi var.
Yardım edin, ölüyorum.
Hadi hadi tarikata gidin.
Abi gel gel, merdivende keçi var burada.
Salih abi. Beni, beni, beni üst kata alın beni.
Lan aldım aldım ki Gökdeniz'den düşen keçiyi.
Bir tane daha var, bir tane daha var.
Lan bir tane alabiliyorum işte.
Abi al Utku. Bizde ikimizde de var. Senin alman lazım.
Salih abi üst katta karı. Salih abi üst katta.
Abi ben şeytanlarla uğraşıyorum, pilim bitti.
Kardeş karı üst katta beyler. Karı üst katta. Aşağı iniyor.
Abi şu an kaçtayız biz bu arada? Çok fazla var keçimiz. Bak bir tane burada var.
Dur bekle, sakın sakın yakma. Bekle, birisi içinde, birinin buraya gelip şu keçiyi yakması lazım.
Karı infosu veriyorum şu anda Salih abi ben size.
Abi benim pilim bitti ya.
Neredesin?
Benim de bitti bu arada.
Ön kapı, ön bahçedeyim.
Gel gel, ben ön kapı bahçeye doğru geliyorum. Gel sen.
Şeytan geliyor abi.
Tamam dur, yakacağım yakacağım.
Salih abi kara, karı en aşağı kat, en aşağı kata iniyor Salih abi.
Gel oğlum buraya gel.
Yok.
Nereye gidiyorsun? İçeri girme, içeri girme. Ne yapıyorsun?
Keçi var orada.
Oğlum Gökdeniz'i
Ha al keçiyi, tamam keçi.
Samanın var mı?
kaldırmamız lazım.
Samanın var mı?
Yok gel ya, s**kerim şunları yakak.
Beyler.
Gel gel gel.
Karı birinci katta. Karı birinci katta arada. Keçi var. Önümde keçi var Salih abi. Allah için gelin
Lan
Evet evet,
buraya.
elimizde keçi var zaten.
onu diyorum ben de.
Bekle bir sakin ol.
Abi ben Gökdeniz kaldırayım, öyle yakalım.
Ben ke ben keçiyi kovalıyorum beyler.
Evet, evet, evet Gökdeniz'i kaldırmamız
Kanka ben keçi ke
Tamam koş git Gökdeniz'i kaldır hadi.
lazım. Ben
Gökdeniz'i kaldır.
ben
Orada saman bulun
kanka.
e,
ama bize gelmeniz lazım.
Keçi var.
İkimizin elinde de keçi var. Boş boş burada bekleyeceğiz.
evet ben base'de bekliyorum abi.
Kanka.
Kaçırmamak için keçiyi bekliyorum ben burada.
Tam, tam önümde keçi var kanka. Kanka ben bu keçiyi alamıyorum niye?
Saman al bir yerden, keçiyi öyle alman lazım.
Samanın yok.
Olmaz ki, saman lazım bana.
Abi tam bir sağlıkçıyım ya.
Tamam dur, önce bir eline bidon al ama yakma. Sağına soluna bak Gökdeniz, saman bulabilirsin belki.
Salih abi delileniyor.
Ne oluyor bu?
Ne yapıyorsunuz Salih abi, yapmayın.
Bir şey
Allah
Yapma.
yapmadık da oğlum, hiçbir şey yapmadık.
Ya
Kur'an çarpsın.
Yapalım
Karı çok
bahçede büyük ihtimal
Salih abi,
sinirli.
ya.
yapalım Salih abi, yapalım.
Dur yakma yakma, bekle, Gökdeniz de bir keçi alsın.
Yakma, yakma, yakma.
Çocuk içeride tek.
Dördünü aynı anda yakarsak aynen adam
Gökdeniz gel buradan saman al lan.
Geliyorum geliyorum. Sus ya be. Karı zaten arka bahçede beyler.
Ben geliyorum hemen.
elinde keçi olmayan Utku, Utku seninle birlikte gitsin. Git.
Gel. Benle, benle biri gelsin.
Yok oğlum ne gerek var.
Benle biri gelsin.
Tam geliyorum gel.
Keçi alacağım.
Ay birinin gitmesi lazım. Bizde keçi var.
Önden sen git, ben seni kaldırırım.
Kaybetmememiz lazım.
Burada burada.
Anı
Anam.
Karı burada. Karı burada.
Oğlum buraya geldi.
geldi. Ciddi.
Ananı s**eyim, buraya kadar gelmiş.
Kafayı yersin.
Yakın lan şunu.
Gene beni al.
Kafayı yersin. Niye buraya geldi bu ya?
Abi birisi, ben saman alıp keçiye mi gitsem?
Git lan karı.
Abi bizim bırakmamamız.
Oğlum sen de sa- dur dur sen keçi alırsan kim yakacak? Yakacak şey yok. Keçi gider, gel buraya.
Evet oğlum.
Hala bir şey değil mi?
Gökdeniz'i kaldırayım.
Bu karının Allah belası.
Evet, Gökdeniz'i kaldırman lazım ama sizin
Lan şu keçileri yakalım öyle kaldır ya.
Bodrum'da karı. Salih abi yok.
Bekle bekle yakma abi.
Beni bekleyin. Allah için Salih abi ben de gelirim oraya. Bu kar...
O zaman şu keçiyi artık alıp gelin buraya.
Ya yok ki keçi Salih abi.
Göko hareket etme Göko, adam burada.
Medkitimiz kalmadı bu arada base'de, haberiniz olsun.
Biliyorum biliyorum.
Aa ben bir tane daha aldım, geliyorum. Medkit de iki tane var. Geç o şunu al. Medkit al.
Aldı.
Medkit al Göko yerden gelin buraya.
Utku nereden çıkıyoruz lan? Çıkmayı unuttum.
Gel gel.
Ben de Metin'i aldım Salih abi geliyor.
Tamam.
Ka Salih abi onu geç de.
Sağlıkçı başıyım be.
Yok ya işte yer bulamıyorum koyun.
Tamam bulursun. Şimdi benzini al şuradan, yak şunu Utku. Yak bu kökün s**timin karısına ver.
Aa ben sana dedim değil mi buraya kadar geliyor diye.
Ateşin bol olsun. Bıraktım. Bir daha yakın oğlum şunu. Bir daha yak Utku.
Ne oldu, yandın mı? Kahvenin doğurdu.
Bir keçimiz daha var oğlum. Üç keçi bulup bitiriyoruz hadi.
Koy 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 koy.
Koy Ege.
Salih abi. Salih abi sen sen.
Ben koydum.
Koymadım.
Ha yak. Üç keçi bak.
Üç tane kaldı. Bir tane merdivenin orada vardı.
Bekleyin.
Yalnız buralara yakın ha Salih abi. Aa, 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 gördün mü ışıkta?
Saman alın üç tane.
O ışığı gördünüz mü?
Bekle daha dur, yanacak oğlum. Saman alın yerden.
Salih abi bahçenin ana, ana ışık yandı.
Eli boş olan saman alsın.
Dur sus bir. Bahçede geziyor Salih abi. Bak görüyorsunuz mu? Bahçede geziyor. Bu ışıklar yanıyor arada bir.
O işte gök gürlüyor. Onun dışı oğlum.
Göko samanı al Göko.
Halim kanka.
Şurada.
Aldım.
Hani bu.
Hadi.
Salih abi bahçede geziyor ha karı. Kur'an'ıma bahçede geziyor. Aman diyeyim. Bu karı gene beni tutarsa Salih abi ben buna söverim.
Oğlum hep beni tutuyordu. Önden gideni tutuyor.
Çekil ben gideyim Salih abi o zaman.
Ben şöyle bir şey atacağım oğlum. Shoulder pick.
Yandan kahve.
Bunlar çok arttı abi. Mer- üst, üst katta merdivenin orada vardı.
Artıyor gittikçe de. Hadi oğlum.
Dur hele bir. Aha şurayı delmiş.
Üst katta merdivenin orada vardı.
Şurayı delmiş Salih abi. Şu, şurayı delmiş.
Ora öyle, ora öyle.
Ya orası delik oğlum, evde öyle delme yok keçi bir. Ananı geliyor geliyor geliyor. Geliyor geliyor.
Gene beni aldı.
Ananı.
Gene beni aldı. Gene beni aldı. Gene beni aldı.
Tamam biz keçi arayak. Bu sakinledi. Hadi hadi biz keçi arayak.
Gel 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 gel. Şurada vardı gel.
Ali abi siz arayın. Beni öyle kaldırın.
Aa, aa burada burada.
Ben yerini söyleyeceğim size Salih abi.
Ben mavi ışık tutuyorum da bizi peşliyor ya.
Dur.
Dön dön dön. Üst kata çık.
Dur dur Salih abi yok yok.
Aa keçi var. İki keçi var lan.
Şu an şu an Salih abi aşağı katta. Üst katta değil. Üst katta bir şeyler alabilirsiniz yani.
Oğlum iki tane keçi aldık.
Salih abi önünüzde. Adam önünüzde, gelme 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 burada gelme.
Koş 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 koş. Koş şu keçileri yakak.
İki tane mi aldınız?
İki aldık. Yine bir keçi yakaldık. A**ına koyayım.
Salih abi o keçinin infosunu ben alacağım ben size sizin için. Ha burada, burada, burada.
Abi Göko'yu kaldırmaya gideyim mi?
Keçi burada, keçi burada. Karı da burada, keçi de burada. Allah için.
Abi Göko'yu kaldırayım mı?
Kanka Utku karı da burada, keçi de burada, medkit de burada. Medkit de var.
Yakayım mı abi?
Dur.
Yakma yakma dur, keçi burada, keçi burada oğlum.
Dur yakma. Keçi var.
Karı gidecek, karı gidiyor.
Bak git.
Salih abi keçi önünde.
Ben gidiyorum abi.
Medkit al, şunu kaldırmaya git kanka.
Keçi önünde, karı, karı bahçeye çıkıyor.
Ben korkuyorum.
Karı bahçeye çıkıyor, keçi önünde. Utku gitti karı, gitti gitti gitti, karı bahçede şu anda. Utku seri gel, keçi burada. Biri samanla gelsin Salih abi önüme.
Önünüzde bir yerde saman vardır.
Abi abi.
Bir saman bulun gelin.
Abi bana geliyor, bana geliyor.
Mavi ışık tut. Mavi ışık tut, bize doğru gel. Ben geliyorum sana.
Utku koşuyor.
Abi kapıyı.
<laughs> Utku koşuyor.
Abi bana geldi, kaptı beni.
Arka bak.
Tamam gel kapıya gel, kapıya gel. Sendeyim, gel kapıya.
Kapıda tutuyorum ben de.
Mavi ışık tuttum. Gel kapıya, gel kapıya, kaçıyor çabuk. Pilim bitecek. Gel önünden, gel önünden.
Kaçtım.
Tutuyorum, beni tut. Elimdeki keçiyi alın. Elimdeki keçiyi alın. Bu çocuk.
Önünde keçi var.
Senin
Biri, <laughs> biri gelsin buraya.
Utku'ya iki saat çık önünden dedim.
Salih abi bak, aha, yanındayım Salih abi.
Salih abi keçini aldım, keçini aldım.
Tamam. Beyze gidelim. Gel ya. S**eceğim keçisini meçisini.
Beni biri kaldırıyor, beni biri kaldırıyor.
Tamam şu keçiyi alın. Karı önümdeydi. Dışarı çıktı galiba. Bu keçiyi almaya çalışın.
Ben bunu nasıl alacağım?
Işık tutmayın.
Kaçıyor Salih abi.
Kaçıyor. Işık tutmayın keçiye. Ben keçinin peşindeyim.
Ben base'deyim.
Bir yerden saman bulun. Keçi önümde.
Abi tam beni kapıyordu. Ben sağ tık yaptım. Benimki bitti, sen yaptın.
Beni kaptı. Önümde saman var.
Amanlık getir.
Önümde saman var. Buraya gelin oğlum.
<laughs> Aldım.
Abi
Keçi nerede Salih abi?
Önümde, o da önümde.
bir tane bir tane kaldı abi.
Hani?
Elimde keçi, elimde keçi var abi.
Önü...
Gelin.
Gel gel keçi.
Hadi hadi gidelim, hadi hadi çabuk çabuk, şunu yakın, şunu yakın, şunu yakın. Bu bana saldırıyor, beni öldürecek.
Sus sus, keçiyi alıyorum.
Lan saldırın.
Lan beni öldürüyor, beni öldürüyor, beni öldürüyor.
Yak işte, mavi ışık tut.
Aa, bana geldi base'de abi, base'de.
Keçiyi,
Bana geldi, bitiyor.
keçiyi aldık mı? Keçiyi aldık mı?
Abi yardıma gel. Bana geliyor.
Keçiyi aldık. Yürü yürü, keçiyi aldık lan.
Keçi elinde base'de adam bana koşuyor.
Tamam tamam tamam.
Öldüm, kaptı kaptı.
Tamam dur, elimizde bir keçi var, tamam.
Base'de.
Keçin gitti mi senin?
Gitti abi. İki saat yaparsanız.
Neredesin Salih abi, gel.
Şu samanı alayım da belki yolda keçi buluruz.
Keçiyi de bırakak mı Salih abi? Dur, son keçiye kaldı.
Keçi var içinde ya.
Bodrum'dayım.
O içindeki keçiyi yakacağım.
Bodrum'dayım.
Bekle, sakın sen elindekini bırakma.
Utku senin keçi nerede düştü kardeş?
Base'de.
Base derken ana mekanda mı?
Aynen.
Aha burada keçi. Ben buna yemi yediriyorum hemen.
Burada
Yaktım oğlum bunu. Gel keçi. Neredesin?
Medkit var bak burada. Gelin beni kaldırın, dibinizdeyim.
Burada keçi. Lan saman koydum önüne. Çocuğu nereye kaçıyor?
Biri beni kaldırsın.
dur, dur.
Dur.
Alıyorum Salih abi, alıyorum.
Al o keçiyi. Ben bir medkitle şunu kaldırayım öyle yakın. Bekleyin. Ben bir medkit nerede? Medkit nerede?
Keçi yok oldu. Lan.
Abi şurada medkit var.
Ananı s-
Geldi.
Gelin şurada medkit var, gelin. Benle gel. Şurada samanlık var, gel.
Ya Metit geç.
Lan mikrofonum kapalıymış.
Geç.
Bir tane kaldı. Bitirin a**ına koyayım. Koyun diyorum
Bitiriyorum bitiriyorum.
Bitirin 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 bitirin.
sabahtan beri.
Bitir.
E yine mi yapıyorsun? Bitiyor bitiyor.
Ee, yak.
Abi bitti ya.
Ne amına koyayım?
Altıma sıçtım yine ya.
Easy. Neredesin lan?
Sabahtan beri di- mikrofonum kapalıymış diyorum.
Kahpe karı.
Koyun şunu bitirelim diyorum. Siz hala kaldırın beni diyorsunuz ya. Da bitmiyor.
Neredesin lan? Kahpe karı. Yan yan. Yan. Büyü yaptı.
Benzin sanıza benzinle.
Burada çekiyor çekiyor şu an.
Ne?
Geliyor size doğru. Ben arkasından sürünüyorum.
Nasıl bize geliyor ya? Niye bitmedi oyun?
Geliyor geliyor sürünerek geliyor. Sürünerek gelecek, o şeye yakalanacak.
Ha.
Bekleyin.
Ah bu ne lan, uçuyor bu.
Aynen işte pasif hale geldi.
Ege git kaldır, bir şey olmaz.
Şurada medkit var oğlum. Gelin gelin şu medkit'e.
Kaldırıyorum.
Neredesin Salih abi?
Önümde medkit var.
Hızlı kaldır da Salih abi görsün.
Salih abi bu karı burada uçuyor. Aha bitti lan.
Bitti.
Tamam hepimiz görüyoruz. Bitti oğlum. Nice oğlum.
Ha.
Yan kahpe seni.
Nice. Yan evladım.
E,
Easy Salih abi. Yan lan yan.
Easy.
Final ya.
Oğlum kalbim hala güp güp atıyor. Son dakika beni çok korkuttu piç. Bir de hala tehdit ediyor. Kaybol.
Yakında.
Ee, kaybol. Kahpe seni.
Güzel oyun. Oo.
İlk winimizi aldık beyler. Bundan sonra fareliğe gireceğiz artık.
O daha zor ya.
Easy Salih abi. Yalnız Salih abi bu karı şerefsiz beni on kere tuttu ya. Böyle bir şey olabilir mi ya?
Tilt oldum senin oynayışına kardeş.
Benimkine mi?
Lan o sesi duymuyorsun. Arkamdan ses geliyor. Bağırıyor arkamda. Debeleniyor, duymuyorsun ya.
Kanka ne bileyim oğlum ya ben.
Evet canlar, Devour'da ilk winimizi aldık. Umarım keyifli bir video olmuştur sizin için de. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.